Herkese merhaba. Sevgili takipçilerim, bugün sizlere çok sorulan bir sorunun cevabını vermek istiyorum. Nasıl fiyat öğrenebilirim? Ben bu sıralarda, yani önümüzdeki iki üç ay sipariş alamasam da bunu sizlere açıklamak istedim. Gerçekten günde kaç kez telefon geliyor ve mesajlar geliyor, WhatsApp'tan olsun, D M'den olsun. Sizlere bununla alakalı küçük bir açıklama yapmak istedim. Nasıl fiyat alabilirsiniz? Ben farz edin ki şu an sipariş alıyorum. Bunu da sayfamda paylaşıyorum zaten sipariş aldığımda. Nasıl sipariş alacağınızı, vaktin geldiğinde e, ne yapmanız gerektiğini açıkçası sizlere sesli anlatmak istedim. Tek tek e, cevaplamaktansa bilgi almak isteyenlere bu şekilde e, topluca bir video ile anlatmak istedim. Nasıl sipariş verebilirsiniz? Öncelikle e, iletişim numaramız, WhatsApp numaramız profilimizin e, profilimizde var iletişim numaramız. Oradan WhatsApp'tan iletişim kurabilirsiniz. Tabii ki sipariş aldığım dönemde, e, şu anda sipariş almadığımdan dolayı sizlere fiyat konusunda zaten yardımcı olamıyorum. E, bununla da alakalı ısrar etmezseniz sevinirim. Çünkü şöyle de bir soru geliyor. Şu andaki e, fiyatınız ne Hatice Hanım? İşte ortalama fiyatınız nedir Hatice Hanım? E, benim e, bilmiyorum hani çeyizci arkadaşlarım nasıl çalışır ama benim ortalama bir fiyatım e, yok. Çünkü işe göredir, yapılacak ürüne göredir, dantele göredir, kaneviçeye göre, e, kumaş demeyeyim, kumaşımızı yüzde doksan dokuz hep aynı kalite. Benim mesela e, nevresimde akvil hiç tercihim olmadı. Tabii ki kullanılan kullananlara e, şey, yani kötü bir kumaş demiyorum. Benim e, takımlarımda kullandığım, mesela ben hiç bir zaman müşterime şu kumaş var, bu kumaş var demedim. E, tektir kumaş cinsim, pamuk saten kullanırım nevresimlerimde, pikelerimde zaten e, göründüğü gibi e, tek marka ve tek e, kalite üzerinde duruyoruz. Bu konuda e, ikilemde zaten müşterim hiçbir zaman kalmıyor. Buradaki önemli olan e, konu sizden gelen, sizin elinizdeki danteliniz, nakışınız, işlemeniz, yani kaneviçeniz. Buradaki fiyatı belirleyecek olan sizin e, elinizdeki ürün kaç parça, ne olacak, ne yaptırmak istiyorsunuz? Öncelikle kararı siz veriyorsunuz ki ben size fiyat vereyim. E, vakti geldiğinde sipariş aldığımda sizlerden yapmanızı istediğim şey şu. E, WhatsApp'tan iletişime geçip ürünlerinizin, mesela burada gördüğünüz gibi bir beyaz iş var müşterimin, size de göstermek için bunları çıkarttım. Müşterimin E, beyaz işi var. Resmini çekip işte bundan iki etek, eskilerin tabirince iki etek, işte bir yastık e, var. Bundan gelin seti yapmak istiyorum ya da işte nevresim yapmak istiyorum gibi e, altına yazarsanız sürekli mesajda bu ne olacak, o ne olacak dememiş oluruz. Çabucak da halletmiş oluruz. Karşılıklı iletişimi kurmuş oluruz. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi sizin elinizdeki ürünü ben bilmem lazım ki ne olacağını bilmem lazım ki fiyat ona göre vereyim. Gördüğünüz gibi burada bir beyaz işimiz var. Fiyatı bunu görüp veriyorum. Mesela burada müşterimizin kaneviçesi var. Ee, modeline göre o kadar oyumlu. Mesela bazı iş vardır, kocaman kocaman güller vardır ama oyumları fazla yoktur. Ee, küçük küçük bir model olduğuna hani e, düşünerek yanıltmasın. Çok oyumları var. Mesela ucundaki danteller işte şu olacak gibi bana siz de yardımcı olursanız sevinirim. Mesela burada bir müşterimin e, dantelleri var. Şu şekilde düz bir danteli var arkadaşlar. Bunun fiyatı farklıdır. E, bu bir kumaşta geçirilmiş veya e, daha önce işlem görmüş, sökülmesi gereken bir dantel değil. Bunun emeğini sadece gözün önünde bulundurarak kumaş ve emek olarak e, ben karşı tarafa fiyat veriyorum. Mesela bundan işte kaç parça var? Gelin setim olacak, nevresim setim olacak. Buna siz karar vereceksiniz. Mesela bu şekilde e, oymalı yine dantellerimiz var. Yine bunun resmi olmadan mesela siz bana dantelim var derseniz ve ben size buna göre fiyat veririm. Bana bu gelirse bu benim hakkımdır. Hakka girmek istemem. E, buna göre verirsem de mesela siz bana bunu gönderirsiniz. Bu da sizin hakkınızdır. Bu şekilde karşılıklı resimlerle, videolarla benim zaten müşterilerim bilir. Bir müşterimle anlaşmaya başladığım, sipariş aldığım dönemde mesajına cevapladığım ve artık resimler gelip gittiğinde okeylenmeye başladığı an, yani mesaja başladığım andan itibaren biz müşterimizle sürekli irtibat halinde oluyoruz ki bu kumaş mı, o kumaş mı, bu model mi, bu parça mı, sürekli biz müşterimizle iletişim halinde oluyoruz. E, müşterilerim de bilir, görüntülü telefonlar, videolar sürekli e, hiçbir şekilde kendi kafamdan yaptığım bir ürün değildir. Gördüğünüz gibi burada da yine oymalı bir e, dantel var.
Gördüğünüz gibi sık oymalı. Bunların bana e, resimlerini göndermezseniz ben burada yapacağım işi de bilmeden size fiyat vermiş olurum. Sonra karşılıklı üzülmüş oluruz. E, sorunlar çıkmış olur. Ya böyle değil miydi, şöyle değil miydi diye. Ama bu şekilde olduğunda hiçbir şekilde e, sorun çıkmıyor. Benim müşterilerime zaten öyle para konusu, o konusu, bu konusu hiçbir zaman Allah'a çok şükürler olsun saygı çerçevesi içinde siparişlerimizi alıp vaktinde yetiştirmeye çalışıyoruz. Bugün küçük e, birkaç soru e, yine aynı şekilde gelmişti. Bunu açıklamak istedim. Sipariş almadığım dönemlerde de hiçbir şekilde maalesef ki fiyat veremiyorum. Israrcı olmazsanız sevinirim. Çünkü bugünden aldığım işi iki üç ay sonra anca teslim ediyorum. E, şu anda yaptığım işin fiyatını sorunca mesela ben üç ay öncesinde o siparişi almışım, fiyat vermişim ve gerçekten o günün fiyatıyla tabii ki bir gün sonranın fiyatı bile farklı oluyor kumaşlar açısından, malzemeler açısından. Herkese çok teşekkür ederim. İnşallah e, karşılıklı anlaşarak, kırılmadan, kırmadan siparişlerimizi almaya devam ederiz. E, şimdilik bana iki üç ay müsaade. Gerçekten sipariş alamıyorum ve hiçbir şekilde de fiyat veremiyorum. Kolay gelsin.